Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün kanalda en sevdiğiniz serilerden olan kısa korku filmlerinden birini izleyeceğiz. Eğer bu tarz kısa korku filmlerinin daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Bu arada videoları izleyip abone olmayanların sayısı çok fazlaymış. Onlar da bu kanala abone olup bildirimlerin tümünü açarsa çok sevinirim. Her gün saat 19.00'da yani 7'de video yüklüyorum. Hepinizi saat 7'de her gün bu kanala bekliyorum lan. Biraz sert oldu, kusura bakmayın. Bekliyorum bebeklerim. <laughs> Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, ilk filmimizle başladık. İkinci kulaklığı da takıyorum ki adrenalin daha fazla olsun. Daha çok korkayım. Altıma sıçayım bu videoda. Evet, evin içinde bir tıkırtı. Ablamız bunu duyduktan sonra bir kontrol etmek için ayağa kalktı ve bir baktı şöyle. Abla hala bir ses geliyor, farkında mısın bu arada? Neye oturdun sen geri oraya? Aha. Odanın görüntüsü geldi kadına canlı bir şekilde. Ne diyorsun ya? Odada biri var. Şu an abla telefondan canlı bir şekilde kendi odasının görüntüsünü izliyor. Şu an baktığı odanın. Bak kimse yok ama telefondaki görüntüde birisi var gibi gözüküyor. Bir yaratık, baksana arkası dönük. Abla bir yürü, bir yumruk atsana boşluğa. Kimse yok. Ne diyorsun oğlum ya? Anam bu kamera. Kim girdi bu kameraya? Kim izliyor bunu? Bu kameradan kadına görüntü yolluyorlar telefona. Kimse yok oğlum. Kamera... Bak kadın elini kaldırıyor, bir şey var mı acaba diye. Bak dokunmaya çalışıyor o şeye. Ama hiçbir şey yok orada. Nasıl olacak? Abla bir şey yok yok. Yok o hayal ürünü onlar. Boş ver ya. Montaj o. Abla hareket etmeye başladı karşındaki de, hadi hayırlısı. Ananı avradını! Allah ödüm koptu. Ay! Allah belanızı vermesin. Oğlum telefonun zil sesi inanılmaz korkuttu. Aa. Kalbime iniyordu az kalsın.
Ananı Allah belanı vermesin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbim sen bize yardım et. Oğlum çok garip değil mi la? Kadın şu an video izliyor. Hiçbir şey yok. Ama canlı olsa tamam diyeceğim de muhtemelen bir video kaydı izliyor kadın şu an. Kapattı kamerayı açtı. Tut lan kamerayı, bir şey çıkacak mı bakalım. Ananı. Vallahi var bir şey. Abla. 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 Bismillah. Kaçman lazım. Parkiler çok ses yapıyor. Ne yapıyor? Bu ne ya? Bu ne garip garip yaratıklar var ya. Abla bence telefonu bırakıp acilen buradan uzaklaşman gerekiyor. Sen oraya baktıkça senin psikolojin daha çok bozulacak. İyi lan, kurtuldu gibi. Hop tamam. Hadi kendine iyi bak yaratıkçığım. Allah'a emanet ol, biz kurtulduk. Hadi geçmiş olsun. Abla şimdi uzak. Ne oldu lan? Ne oldu? İşte bak yine dedim bak yine dubleks ev. Yine dubleks ev. Dedim bak yine dubleks evde oluyor bunlar. Abi şu dubleks evlerde oturmayın ya. Bak böyle şeyler çıkıyor sonra. Alttan. Ananı! Allah belanızı vermesin. Oo. Bak yemin ediyorum izlediğim korku filmlerinin arasında muhtemelen en çok tepki verdiğim korku videosu olabilir bu. Çok korktum. Gerçekten acayip korktum. Evet, bir sonraki korku filmimiz yine aynı ablamızın yaşadığı bir paranormal vaka. Ne? Kahveyle elma mı? Hayatımda ilk defa görüyorum bunu. Kahve yanında elma yeniyor mu arkadaşlar kahvenin? Garip. Herkesin garip bir şey. Elma nereye gitti? Elma? Elma niye gözükmüyor? Sihirli elma. Abla bir şey diyeceğim. O, ha, tut. Ha, aynen. Bir ısır bakayım mı? Elma niye gözükmüyor? Allah Allah. Ne diyorsun ya? Normal, evet, her şeyi gösteriyor bak. Allah belanı vermesin. O ne? Yerde bir şey yatıyor. Elma doğruya doğru gitti. Hiçbir şey yok. Kamera burada bir şey var gibi gösteriyor. Oğlum benim vallahi psikolojim bozulmaya başladı böyle şeyler izledikçe ya. Acaba böyle bir uygulama var mı diyecektim. Ama bu telefonun kamerası, uygulama değil ki.
Ev dubleks mi? <laughs> Ev dublekse böyle şeylerin yaşanması çok normal. Buraya hiçbir şey yok. Ya bu ablamızın galiba fantezisi var. Elinde kamerayla evin içinde gezme fantezisi. Elinde kamerayla evin içinde gezdiğin zaman başına bir sürü şey geliyor abla, ne gerek var ya? Gezme, akışına bırak. Kulaklığım düştü senin yüzünden. Evet. Bak yine bir şey var yatağın orada. Allah belanızı vermesin ya. Şimdi az kaldı, çok az kaldı, söveceğim. Çok az kaldı yani. Dilimin ucunda şu an, eğer bir daha bu tarz ekrana bir şey çıkarsa harbiden söveceğim yani. Aniden ekrana bir şey çıkan videolar beni çok korkutuyor ve gerçekten kalbim böyle pat pat atmaya başlıyor. Bir gün bir video izlerken öleceğim diye çok korkuyorum. Ya da belki birinin ölümüne falan sebep olurum. Allah korusun, kalp krizinden falan gider biri yani, çok sıkıntı. Evet, bir sonraki korku filmimiz yine aynı ablamız üzerinden. Yine bakalım neler yaşayacak. Burası sanırım bir depo. Bir sığınak da olabilir arkadaşlar. Bölüm bölüm ayrılmış bir sığınak. Herkes kendi eski kullanılmayan eşyalarını buraya koyuyor derken kapı kilitlenmiş, açılmıyor. Sığınak kapılarının da açılması gerçekten çok zordur. Abla buradan... Abla arkandan bir ses geldi. Ya şu kadınlara biri 3 kulhü bir elham okumayı öğretse böyle problemler yaşanmayacak da al işte bak. Abla boş ver. Bu kadar merak iyi bir şey değil. Aha ışık da gitti. Bu kadar merak iyi bir şey değil. Ciddi anlamda bu kadar merak iyi bir şey değil. Ay, o ışık da patlamasın lütfen. Bak tek ışık kaldı, o da patlamasın. Ne yapıyorsun abla, dokunma. Abla ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun la? Niye söküyorsun? Abla aklına hiç gelmiyor mu çığlık atmak? He, kendini sığınağa saklayacak, beyaz şey geliyor. Acele et. Evet, kapat kendini oraya. Güzel. Çok güzel fikir. Çok güzel fikir. Güzel fikir. Abla artık. Evet, biraz zor ama. Evet, bas kilidi. Çok iyisin. Çok iyisin. Bravo. Ne oldu lan beyaz kılıklı? Ne oldu? Ne oldu? Hadi yiyorsa gel. Koydun demirleri eline. Nah gelirsin buraya.
Aferin abla, helal olsun. Abla böyle. Aynen böyle abla. Çarşaf geliyor. Kimse yok mu altında? Aha, çıkacak yüzü. Gerçek yüzü ortaya çıkacak. Ablayı çok takdir ettim bu arada, bravo. Hadi lan çıkıyorsan çık sen de kimse. What? Ne? Anam bir şey diyeceğim. Abla o beyaz şey tekrar arkamdan yükselirse? Anam vallahi tahmin ettim. Abla onu içeriden. Abla bunu çıkar çıkar oradan. Abla onu çıkarman lazım. Abla onu çıkartman lazım. Abla. Biri daha gitti arkadaşlar. Biri daha vefat etti. Tamamen mantık üzerine kurulmuş korku filmleri gibi geldi bana. Aslında çok garip değil mi lan? Beyaz şeyi çekiyor, altından hiçbir şey çıkmıyor. İçeriye çektikten sonra o bir anda tekrar başka bir şeye dönüşüyor. Yemin ederim izlediğim en güzel korku filmlerinden birileriydi arkadaşlar bunlar. Eğer siz de bu tarz kısa korku filmlerinin daha çok gelmesini isterseniz yorumlarda bunu kesinlikle belirtin. Sizleri çok seviyorum. Çok da öpüyorum. Aşığım size. Bayılıyorum. Harikasınız. Her gün 7'de sizle buluşmak bana inanılmaz enerji ve mutluluk veriyor. Yerim lan sizi. Öpüyorum sizi. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.